Ve ilk düdük geldi maça. Fraport T A V Antalyaspor başlıyor. Doğukan aldı. Çekti sağına Doğukan. Kaleye baktı, vurdu, dışarı gitti. İşaret şimdi geldi. Hakan yaptı ortayı Hakan. Kafa vuruşu Djilobodji. Şimdi Fernando doldurdu içeri doğru. Seken top kalecide, bir beklenti var. Antalyaspor cephesinde oyun sürüyor. Ceza sahasına hareketli beş oyuncu var. Hakan Özmert yaptı ortayı. Kafa vuruşu. Kaleye gitti Günay. Kontrolü sağladı Günay. Yerden oynadı Wright. Haji Wright yerden. Mehmet'i altı bıraktı. Wright aldı. Kaleye baktı. Şut! Günay. Wright vurdu Günay. Uzun gönderdi Doğukan'ın koşu yoluna. Doğukan kontrol etti topu. Çekti sağına. Doğukan ceza sahası pası yerden. Freddy vurdu Günay. Freddy'nin şutu Günay. Gelişine vuruş. Ayak içi plase. Günay kontrol ediyor. Aradan oynadı Figueiredo. Sağ kanatta boşluk. Figueiredo yerde kaldı. Yasin Kol elle oynama kararı veriyor. Top Antalyaspor'da. Bir kez daha istiyoruz. İşaret geldi Maxim. Yaptı ortayı içeri doğru. Kafa vuruşu. Top sekti, penaltı beklentisi var. Oyun sürüyor. Gaziantep Futbol Kulübü cephesinde penaltı beklentisi var. Yerden pası Djilobodji. Araya zamanı da girdi. Şimdi Maxim. Koşu var Furkan'dan. Maxim sokuldu. Maxim gitti pası yerden. Gol durumu. Figueiredo dokundu ama kaleci Boffin. Boffin açıyı kapatıyor. Pas yerden. Figueiredo ceza sahasında çekti sağına. Ortayı yaptı. Furkan vurdu. Boffin. İki dakikalık uzatma gelmişti. Orta geldi. Kafa Boffin. İkinci hamle savunma. Yasin Kol faulü veriyor. Ortayı yaptı ceza sahasında. Kafa Kitsiou. Kafayı vurdu, uzaklaştırdı Kitsiou. Baskı var. Kudryashov oraya gitmişti. Furkan Soyalp sakatlık geçiriyor Gaziantep Futbol Kulübü'nde. Figueiredo savunmaya geriye dönmeye çalışıyor. Aradan pas Maxim kontrol etti ceza sahasında. Maxim Bünyamin onu karşıladı. Alexandro Maxim geriye doğru pas. Figueiredo kaleye baktı, vurdu. Ruud Boffin.
Hakan. Hakan Özmer savunma arkasına, sol kanatta Doğukan aldı ceza sahasında. Doğukan sokuldu. Son çizgi çevirdi, savunma son anda. Şimdi bir vuruş dışarı gidiyor. Admir Mehmedi. Çok sert vurdu sol ayağıyla ama çerçeveyi bulamıyor Admir Mehmedi. Alexandru Maxim ortayı yaptı. Kafa vuruşu gelmedi. Gelişine vuruş. Boffin. İki hamlede alıyor. Ertuğrul'dan şık bir vuruş. Ruud Boffin gole isim vermedi. Figueiredo yerden pas hatası ondan. Şimdi Fernando savunma arkasına. Doğukan gitti. Doğukan kontrol edemiyor. İstediği gibi önünü alamıyor Doğukan Sinik. Pozisyon tamamlandıktan sonra da bayrak kalkmıştı. Fernando geliyor. Fernando ortayı yaptı. Kafa Günay. Ön direğe geldi. Naldo kafayı vurdu Günay. Gaçı alamadı. Top sekti El Mesaudi. Kontrol Figueiredo. Sol kanada pas. Altı mendil. Baktı ceza sahasının ortası. Kafa gelmedi, sekti Kitsiou. Top kaleye paralel gidiyor. Bir penaltı beklentisi var Gaziantep Futbol Kulübü cephesinde. Elle oynama itirazları. Oyun tekrar başladı. Aldı Figueiredo. Bekledi sağ kanatta Oğuz. Oğuz ceza sahasına gönderdi. Gelişine vuruş Boffin. Kitsiou vurdu Boffin. Kitsiou aldı. Kitsiou sokuldu. Yerden Figueiredo şut dışarı gitti. doksan dakika tamamlanıyor değerli izleyenler. Fraport Antalyaspor sıfır, Gaziantep Futbol Kulübü sıfır maçın sonucu.